altmış dili çeviren bu cihazın videosunu yaptığımdan beri yüzlerce soru geldi. Yurt dışında internetsiz nasıl kullanırım, Google Translate'ten farkı ne ve nereden satın alabilirim gibi. Bunların hepsine cevap vereceğim ama şimdi gittim bir de iFlytek'in akıllı sözlük kalemini aldım. Sadece yazıyı çevirdiğini düşünmeyin. Hem sözlü çeviri yapıyor hem de yeri geldiğinde bir öğretmen rolü görüyor. Kalem tutar gibi tutarak ürün üstündeki çizgiyi yazıyı ortalayacak şekilde tarıyorsunuz. Size önce burada ne yazdığını sonra da çevirisini söylüyor. Buraya kadar tamam. Asıl güzel olan burada yazan cümleyi okuyorsunuz ve size hangi doğrulukta okuduğunuzu aynı zamanda akıcılık seviyenizi gösteriyor. Bir kelimeyi yanlış okursanız da üstünü kırmızı çizerek belirtiyor. yirmi bir farklı dil için yapabiliyorsunuz. Mikrofon tuşuna basılı tutarak konuşup sonuçları da hem sözlü hem de yazılı şekilde görebiliyorsunuz. Hello, how can I go to the city center?
Merhaba, şehir merkezine nasıl gidebilirim?
Üstelik bu cihaz Smart Translator dört nokta sıfırdan daha ucuz. Bu cihaza dönecek olursak da çok fazla sorulan üç soru var. Cihazda iki yıl global Wi-Fi desteği var. Herhangi bir ağa bağlanmadan istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bir cep telefonuna göre daha iyi sinyal alıyor. Bu cihaz sadece çeviri amacıyla tasarlandığı için işlem hızı bir cep telefonundan çok daha yüksek. Ayrıca kelimeleri algılamada çok daha duyarlı. Özellikle yüz yüze iletişimde çok etkili. Kimseye telefonunuzun ekranını göstermek ya da telefonunuzu vermek zorunda kalmıyorsunuz. İki ürünün de distribütörü Inbox, ister oradan ister de online satış platformlarından alabilirsiniz. Fiziksel olarak da MediaMarkt, D N R ve Teknosa mağazalarında satılıyor. Ben iki ürünün de linkini profilime ekliyorum. Daha fazlası için beni takip et. Görüşürüz.